Selamlar millet, Fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün efsane videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda oyunumuza yeni ejderha pompalısı, yeni balıklar ve yeni arabalar eklendi. Onları bu gameplay'de kısacası anlatacağım, göstereceğim. Umarım güzel bir video olur, umarım videoyu beğenirsiniz diyorum. Ve şuradaki AR'ye iniyorum abi. Abi eğime bak. Eyvallah kardeşim. Aldım. Eğim kötüydü orada bir. 16 mermi kaldı. Güzel. Oyun renk ayarlarımı, kamera renk ayarlarımı falan değiştirdim. Umarım beğenirsiniz. Valorant açacaktım ama Valorant için farklı bir kanal açmayı düşünüyorum. Buradan Fortbrothers kanalından Fortnite'da devam edeceğiz. Ama sizden tek bir ricam var. Kanala abone olmanız. Gerçekten şu an abonesiniz. Hani oğlum bildiğim bileli, beni bildiğiniz bileli hala aynı aboneyim. Hani sizlerden tek bir ricam abone olup destek olmanız. Video yapmadığım için de YouTube 2 ay video atmadığım için de YouTube önermiyor. Tek ricam dediğim gibi like, yorum, abone. Abi zar zor zar zor vurdum. Şimdi gençler bu arada gerçekten oyunumuza yeni floppers'lar geliyor. Farklı türden balıklar geliyor. Haberiniz olsun. Onun haberini veriyorum. Ve yeni pompalı geliyor. Bu pompalı haberini duymuşsunuzdur zaten yabancı YouTuber'lardan falan ama ben bu pompalıyı tam da buraya koyuyorum. Böyle bir pompalı gelecek. Bu zaten bir videomda da söylemiştim. Bu pompalının kalkmasının sebebi kreatifte olmamasının sebebi arkadaşlar. Bir saniye. Oha. Ne yaptım lan? Bu pompalının kreatifte olmaması. Allah'ım konuşturtun. Bir konuşturtun. Oğlum nerede bu? Bu neye takıldı böyle? Bug mı oldu bu? Adam var zannediyor. Gençler bu pompalının kreatifte olmamasının sebebi bizim çar şatkanımızın oyundan kalkacak olması. Yani bu çar şatkan oyundan kalkacak. Ben de kalkmasını istiyorum çünkü memnun değilim abi çar şatkandan. Hiç bekleyen bir pompalı olur mu yani ya? Ben hiç beğenmiyorum. Sizler The boy says, the boy says, okey, okey.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Gene TikTok şarkısı kaçtı içime. Gel kardeşim.
Öl kankam. Şunu da hemen alalım. Kardeşim. Öyle sapıklar denemezsen. Oy. Sen de öl kardeşim. Hop 5 kille buradan çıktık. Oy silaha bak. Ama beğenmiyorum ama bu da alınır şimdi. Abi buna alınmaz demeyin. Şimdi bunu da aldık. Floppers'ımız da Floppers. Onu da aldık. Buradan da abi neler çıkıyor. Abi bugün bal mı yedin diyen var. Evet arkadaşlar, 5 kilo bal alana öyle reklamlar vardı bir aralar. Böyle bal reklamları vardı. 5 kilo bal alana
Fiyatına 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 4,5 hiç değil. Tam tamına 5 kavanozunu sadece 100 TL'ye gönderiyoruz.
yüzük falan bedavaydı, böyle şeyler var. Telefon falan bedavaydı. Şimdi adam lazım. Burada adam var ya. Bir tane daha falan var. Bir deneyelim mi gençler? Bir bakalım mı buraya? Ben floppers'ları da, floppers demişken aklımıza bu floppers gelmişken floppers'ları da koyuyorum abi buraya. Ne tür flopper gerçeklerini bu sağ tarafa koydum. Oraya da bakın abi. Abone değilseniz de şu anda abone olmazsanız ayıp edersiniz. Haberiniz olsun. Abone olmak 2 saniye. Ne yaptı lan o müneccim mi oradan biliyordu onu yapacağımı atladı. Aa grappler var, aldım. Allah! Bedava grappler, koş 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 koş. Oğlum vallahi grappler. Kile koşuyoruz gençler. Kile koşuyoruz. Şimdi dur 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 dur. Ver lan. Kardeş. Kardeş dur, ben şuna bir double atayım. Oo afiyet olsun beyefendi. Kardeş sen de arkadan gel gel. Gel gel gel. Oy oğlum ne yapıyorsun sen diyen var. Oğlum çıldırdın mı sen diyen var, onu almayacağım. Şimdi şuraya direkt launchpad'i atıyorum. Yeni adamlara WK atıyorum abi. Kardeş sana bir W atacağım. Kır.
Kardeş. Öldün, kusura bakma. Ama iyi vurdun. Hakkını helal et. Ölmek istemiyorum abi bulutla. Şimdi bu kardeşime de böyle atacağım ben. Da kaçmış. Lan kardeş dedik, bağrımıza bastık. Kardeşler olmuş kalleş. Nerede lan fight? Oh my god. Kardeşim sen havada Fortbrothers aim'i yedin mi hiç? Evet, bir tane yedi. Ama öldün kardeşim. Sen beni rezil ettin şu an. Sen beni rezil ettin aim'imi. Sen öldün. Bak bu adam şunun içinde. Bak bunun içinde izleyin. Lama var lan önünde. Bugün vallahi şanslı günümdeyim. Bak. Bak biliyordum orada olduğunu. Soner. Lan jump pad sıçıyor bu ipne. Pardon pardon, küfür ettim. Vallahi jump pad sıçıyor bu. Bu lama nerede? Oğlum lamaya ne oldu? Allah. Lama orada kaldı. Allah'ım lama kaldı. Senin var ya ağzını yüzüne tüküreceğim, arkadan vuracağım seni. Vuramadım. Oğlum o lamayı bıraktırdınız ya bana. Kardeş açacak mısın? Ne var bunda acaba? 9 flopper, 10 flopper falan var mı? Abi oynayışa bak ne yaptım ya.
Ya şaka gibi. Harbiden şaka gibi öldüm. Gençler güzel bir gameplay oldu. Çok double attım ve bok gibi. Bu pompalıyı beğenmiyorum abi. Yeni ejderha pompalıyı bekliyorum sizlerle beraber. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fortnite videosu atmaya çalışıyorum elimden geldiğince dek. Ve şunu söylemek istiyorum. Yeni Floppers'lar kesin gelecek. Yeni yeni tür arabalar gelecekmiş. Bilmiyorum arabanın türleri değişir mi ama renkleri falan değişir herhalde. Umarım dediğim gibi güzel bir video olmuştur. Video like, yorum atmayı unutmayın. 3000 papa çekişini artık harbiden açıklıyorum. Son günler. Bu videodan sonraki son günler. Haberiniz olsun. Katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.